Programımız çok farklı bir kişilikle devam ediyor. YouTube'da Eres kanalıyla hizmet vermektedir. Hep birlikte izliyoruz.
Öncelikle sizi tanıyalım. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Burak Eres, 29 yaşındayım. Doğma büyüme Almanya Berlinliyim. Ben Berlin Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. Ardından çeşitli inşaat şirketlerinde çalıştım. Networklerde çalıştım. Ve şu anda da bir fintech şirketinde, girişiminde bir bankacılık hizmetinde çalışıyorum. Orada satış müdürüyüm. Ayrıca bundan ayrı Udi'yim. Ud dersleri verdim.
Bu YouTube kanalına fikri ne zaman doğdu? İçerikleri nelerdir? Bunun hakkında bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi aslında uzun zamandan beri aklımızda olan bir projeydi. Proje olarak tanımlıyorum. Çünkü dediğim gibi uzun zamandır üzerinde düşündüğüm, fikir yürüttüğümüz bir proje. Hedefim aslında şahsen bir kitap yazmaktı. Fakat YouTube gibi sosyal mecralarda aktif olmak, orada kendimizi göstermek, orada sesimizi duyurmanın daha efektif olacağını farkına vardık. Ve hedefimiz birçok kişiye, gence ulaşıp sosyal medyada Avrupa'da büyüyen, ben idraki güçlü olan, özgüveni yüksek olan bir genç hibrit nesli temsil etmek ve sesi olmak.
Yaptığınız içeriklerdeki konular neler tam olarak?
Konularımız farklı alanlara dokunuyor. Ağırlıklı toplumsal, içtimai konular, sosyal konular. Onun daha ötesinde felsefi konularımız var. Kültür, sanat, musiki, kendimin de işte özgeçmişine bağlayarak mimarlık, sanatla alakalı birçok konulara değiniyoruz.
Pandeminin de bir etkisi oldu mu bu kanalı açmada?
Kesinlikle. Zaten biliyorsunuz koronadan ötürü mü, pandemiden ötürü hepimiz evde ya çalışmak zorunda kaldık ya da işlerimizden olup zorunlu bir şekilde evde kalmak. Bu durumda hepimizin display süresi dediğimiz bilgisayar başında, cep telefonunun başında geçirdiğimiz vakitlerin gittikçe çoğaldığının farkına vardık. Hem vaktimizin çoğalmasıyla birlikte bu iki gözlemimizi match ederek istedik ki bu dönemi insanların evden rahatlıkla Toplumun portresini çizdiğimiz, analizlerini yaptığımız içerikleri izleyebilecek bir kanal üretelim. Bir projeyi bu şekilde başlattık. Bu kanalı eşimle birlikte başlattık. Eşim kendisi iletişim medya uzmanı ve yüksek lisans mezunu. Ayrıca profesyonel bir fotoğrafçı. Ben de dediğim gibi kendim özgeçmişimde mimarlık, sanatla alakalı, bir de şahsi ilgi alanıma giren sosyal konuları bir araya getirip harmanlayıp böyle bir projeye başlattık. Bayağı doğaçlama başladık. Bizim dünya görüşümüzde, iş yapma şeklimizde işlere basit, yalın bir şekilde başlama gibi bir felsefeyi öngörüyoruz. İyi de ilerliyor. Şu anda yaklaşık 2 aya yakın oldu kanalı açalı. Takipçi sayımız her gün yükseliyor. Haftalık videolar üretiyoruz. Yani her pazar günü bir video paylaşılıyor. İçeriklerin derin olması, kaliteli olmasına özen gösteriyoruz. Tartışmalı konulardan uzak, daha çok içeriği kaliteli olan paylaşımlar olmasına gayret gösteriyoruz. Bize Eres kanalımıza YouTube'da Eres ismiyle, Instagram üzerinde de eres.tv üzerinden ulaşabilirler. Takipçi olmalarını arzu ediyoruz, ümit ediyoruz. Avrupa'da dediğim gibi hibrit, genç, inovatif, özgüveni yüksek bir neslin sesi olmak istiyoruz. Bizi takip edin. Ayrıca bizimle kooperasyona girmek isteyen varsa, ortaklığı arayanlar varsa, ortak bir yayın yapmak isteyenler varsa bu konularda da oldukça açığız. Mesajlarınızı bekliyoruz.